Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuncak aldım. Onu açacağız. Şimdi hoppa. İşte bu çıktı. Bakın çok güzel.
Dişimin sıcak oldu.
Çok güzel. Hadi önce urbasını alacağım.
Ama sen oradan seni ya da sıcak.
Tamam, elbisesine bakın, çok güzel ya. Bakın. Çok güzel. Onu böyle kenara koyuyorum. Şimdi burada bir tane kitap var böyle. Kitap, LOL bebek kitabı. Arkası da şöyle. Tamam. Ay balon. Tam bunu koyuyorum buraya. Şimdi bu kutuyu açacağım. Çok güzel bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi içinden paket çıktı. <laughs> Bir sürü eşya çıktı.
Oha baksana.
Tamam. Aa, burada suşalki de var. Bakın. Çok güzel. Bakın. Bir tane çantacığı var şöyle. Bir tane aynası var. Ve ayakkabıları. Ve tarağı çok güzel değil mi? Tamam. Şimdi en güzel şeye geldik. Bunu da koyalım. Ne? Tabii ki LOL bebeğimiz ama önce arkasındaki şeyi açmamız lazım. Bakın çok güzel ya. Arkasındaki şeyi açalım. Ay. Ee, hoppa. Açtım. Şimdi çektim. Çok güzel. Çok güzel. Saçlarına bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya?
Almadı.
Durun artık eşyaları sadece buraya koyayım. Tamam. Şimdi bu çok doğal gibi ama ben onu çöpe atacağım. Bunların ikisi çöp. Arkama koyayım. Bu da çöp. Tamam. Evet arkadaşlar çok güzeldi. Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.